I don't have anymore.
Uh, who is that guy?
Aleykümselam.
Ne gol yedik ya.
Oh.
Allah Allah is the first and after selamun
Aleykümselam Sylas.
Selamünaleyküm.
aleyküm. Yeah, yeah, yeah. You know, you know English?
Aleykümselam.
Yeah, I know.
Mm, where from?
Do you speak English?
I, I, I think he, I think he can
Uh, Serbia, I'm from Serbia.
<laughs>
speak English.
<laughs>
The last game, I, I don't know. I, I think the, the big bug. I have no idea.
He amına koyayım ya.
Yeah, maybe.
But I played uh, with good I Q, you know. I didn't shoot him and he's dead.
Yeah.
You know who I am. Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Thanks, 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 thanks. I'm C G. Aha. Ne oluyor lan?
Uh-huh.
You, you know this?
But what?
Muhammad Ali. You know Muhammad Ali?
Yes.
Yeah.
Abi onu nasıl aldın ama ben alamıyorum.
Um, you know this?
Her şeyi açtım.
You can't, you can't take this hands. No, no, no. It's like the Victor. You can't take this because you are the bad LoL player.
Mm-hmm.
So if you are the good player, uh, P U B G Mobile is giving it's free.
Ah.
Ah, okay, okay.
O adam ne dediğini anlamıyor. Okey diyor amına koyayım ya.
He understand me always.
Sen ne anlatıyorsun kanka ya?
Abisi.
Ne anlat? Ya konuşamıyor ya İngilizce. Bitiyor amına koyayım. Bitiyor. Bir de İngilizce biliyorum diyor.
Yeah, don't worry, bro, don't worry.
Yeah bro.
Biliyorum zaten.
You know the League of Legends, yeah?
Abi oyun içinde ne lazımsa konuşurum.
You know the League of Legends, yeah? Koa?
What, what?
League of Legends, LOL. You know that game? The MOBA game.
Ah, yeah, I know, I know. Yeah, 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 of course.
Yeah, Sylas, Sylas playing uh, that game every day, every hour, and he's he's still he's still like plat or diamond.
I know, I know. Yeah, I know, I know.
So he's a weakness.
Bro, he is lying.
What the fuck, bro?
He, he is lying bro.
No, I
I remember, I
Don't
am not
remember
believe him.
lying.
Don't believe him.
you play <laughs>
You remember?
I'm not lying.
When you see me I play LoL. Amına kodum salağı seni.
in Poland, bro, in Poland.
No, it's T F T, T F T.
<laughs>
Yes, bro, you play, I swear.
Bro, it's T F T, it's uh, like a cheese, cheese. You know cheese?
Ah,
Chess, chess, chess. Sorry, chess.
Aynen amına koyayım.
uh-huh, uh-huh. Okay, okay, okay.
Cheese, cheese, wine cheese
Just,
Yeah.
amına koyayım.
just, just, just.
Chess, yes, chess.
Yes, yes, yes.
Only smart uh, people play this game. Barış G cannot play this uh, game.
<laughs>
<laughs> Aa, bla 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 bla.
<clears throat>
I think uh, you okay.
Who will be I G L for this match?
You, bro, you.
<laughs>
Büyüğünü bilen büyüğünden de büyüktür derler. Bunu çevir çevirebilirsen amına koyayım. Çeviremeyiz ki.
Söyleyeyim mi? Büyüğünü bilen büyüğünden de büyüktür.
Hadi bir, bir çevir bakayım bunu. <laughs>
Ee, who knows the big one is bigger than the big one.
<laughs> What? <laughs>
You understand?
Yeah.
Ay. Bu okey, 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 okey. You got me, you got me. Ben de anlamadım ki kanka. Ya çok ıı, şeye takılıyorsunuz arkadaşlar şu an. Yani duruyoruz adamla kankayız hadi ooo falan değil bu hayatın üç üç günlük hayata bakın. Yani ne o adamı takıma mı aldık arası ya da biz adamı takımına mı gittik, ne oldu? Çok yani herkesin düşünce bizim onunla olan aramızdaki kırgınlık hala daha onunla aramızdaki o konu devam ediyordur ama normal onun haricinde bir şey yok. Çok böyle şeylere şey yapmayın yani. Özellikle Berat sen de bir sakin ol kanka yani. Üç günlük dünya herkesi affediyorsun. Baba affetmelik bir şey yok ki burada ya. Biz o zaman da e, ya gitmiyor değil mi? Biz o zaman da Berkin'le konuşuyorduk ki. Yani o zaman da ara ara oturup konuşuyorduk yani nedir ne değildir diye. Sadece olayların böyle gerçekleşmesi lazımdı. Ama şey yapmayın yani şöyle şunlara gerek yok.
Barış abi.
Efendim.
O üç kartlık Bugatti'yi kaç ücrete çıkardın?
Ya kanka istiyor musun? Bayram hediyesi atacağım sana, tamam.
Çıkar.
Abi yani harbi bayram hediyesi almıyor musun çocuklara ya?
İyi yayında aldım sizi.
Şaka mı ya? Bir bayram primi yok mu abi bu espride?
Kardeşim var bizde var. Sen rahatına bak. Ben Hamsici canım boş aldırma
Kanka söyledi yapıyorum işte.
<laughs> Bir ara video çekmiştik, hatırlıyor musunuz?
sen bu el alemin oyunlarına. Ne o?
<laughs> Zarf, zarf açıyorduk. Böyle bin T L bayram primi falan yapıyorduk.
Ha, hatırlıyor.
O zaman bin T L ne kadar dolar
<laughs>
Abi geçen o karşıma çıktı, koptum ya.
ediyordu lan?
<laughs> O zaman da aynıydı abi, şey değişmiyor yani aynı.
Neydi, nasıl değişmedi?
<laughs> Aynı değildi oğlum, eskiydi lan.
Arada,
Daha
Tamam on lira fazla
arada on beş T L oynadı amk.
fazlaydı.
olsun oraya. on lira az olsun kanka.
on beş sene de oynamadı da abi, oynadı gene.
on T L hadi.
Abi bu arada üç katlı istiyorum ha.
on lira max max.
Tamam ya, hadi let's go.
Hamsi.
Ha.
Sana almıyorlarsa şey yaparım ha.
Ben de almam diyecek.
Sen mi alacaksın kanka?
Ayarlarım yani kardeşim.
Okay, let's go, let's go, let's
Ha.
Let's go.
go, let's go.
<laughs>
Gel bizim takıma gel, hallederiz biz.
Abi bak senin yanına ne diyor?
<laughs>
İç atıyor bana.
One is coming. One is coming, but they're they're flying so bad.
Where, where?
Ver diyor.
Ver.
You
No,
Marked a
you
on me, on me, on me,
location.
kill them, you kill them, you kill them, you kill them.
on me.
Easy, easy, easy.
Watch out!
There's free kill, free kill, free kill.
Oo, free kill, free kill. So free kill.
I don't have gun.
Four.
No gun, bro.
No, what the fuck is no gun? Really?
Tamam ver diyor. Tamam. Nice.
Nice.
Again nice.
Where's last one?
Yok vallahi.
Ne yapıyor lan bunlar?
Where's last one?
I don't know.
Adam espri yapıyor ama siz de Allah Allah. Ben ne oldu ya biz?
Ortalara hiç girmiyorum.
Fena fena gerginiz.
Diyorum. Topla.
Ben gireceğim ortalara geliyor.
Watch out!
Vallahi seviyorum ya.
<laughs> Ya siktir git.
Sizinkiler de bize de çok şey atıyor yani. Sizinkiler de bize çok şey yapıyor.
Biz biz bizimkiler öyle o kadar gerizekalılık yapmıyorlar, böyle dirip dayalı bir şekilde sırf anasını küfür yemeye çalışmıyorlar.
Toksik yapıyor.
Bizimkiler birisi bir şey diyor, cevap veriyor kardeşim, bu kadar.
Hı. Geliyor.
Bana biri şey yazmış mesela D M'den. O işte ana bacı her şey Allah kitap bile bak o derece.
Ya oğlum
O derece yani.
Oha.
ona ona o ayrı.
Her şeyi sövmüş, tamam mı? Her şeyi sövmüş.
E
Sonra reis dön gel be sigaramı içersin diyor. Amına koydum onu.
<laughs>
Böyle de kral işte yani.
Yani sizinkiler iyi değil yani, anladın mı?
Sen daha ne istiyorsun ki?
Adam adam adam
Bu kadar da kral adam.
Sizinkiler iyi değil yani.
adam da son saniye öyle bir krallık yapmış. Ama şey var ya, yani
Eşek.
onlara takılmayacaksın oğlum. Eğer onlara takılacaksan bu işi yapmayacaksın.
Abi takılsaydım zaten. Heh, yani.
Takılmışsın ki aklına kalmış. Mesela biz bu başkan denilen arkadaşa takılmıyoruz mesela.
Yok sadece geçen ilk defa karşıma denk geldi.
Mesela biz buna takılmıyoruz. Çocuk sürekli karşımıza çıkıyor. Yani para alması lazım bak. O kadar diyorum sana.
Bu aralar biraz piyasadan uzak ama ya.
Yani ben takılacak olsam herhangi bir insanların yorumuna
I am I'm gonna follow the my uh, I G L please.
yorum yapmayacağım.
Because when I follow the the other I G L, yeah,
Yes, please follow your I G L.
Boykot ediyor Sylas'ı.
yeah, when after yeah, yeah boycott boycott Sylas.
Yes, yes, yes.
Soa is God guys. Soa is God. Great for all of greatest of all time bro.
<laughs>